Herkese merhaba. Neredeyiz? Ne kampingdi burası?
Şey
Evcan.
Evcan işte.
Evcan Kamping'deyiz. Hisarönü'ndeyiz. Bayram tatilimizi bitirdik. Şimdi karavanımızı yükleyeceğiz, bağlayacağız ve İstanbul yoluna döneceğiz. Tatil bitti be çocuklar.
Evet.
Hı hı.
Hı hı.
Ama daha Bodrum var.
Tamam, Bodrum sonra o karavansız tatil.
Bodrum'a da gideceğiz.
Ne yapıyorsunuz? Karavanı seviyor musunuz? Çok alıştınız mı?
Bence güzel yani.
Hı.
Hı?
Bence güzel.
Arkadaşlıklar.
Evet.
Karavanda görevin ne senin? <laughs> Uyu bak. <laughs> Senin ne?
Bahçe sulamak ya da başka ne diyeyim? Başka bulamadım ama.
Bunları.
Benimki yemek yapmak.
Evet, güzel yemekler yapar. Hadi bir o zaman kampımızı tanıtalım. Olur mu?
Olur.
Bakın böyle bir denizi var. Şöyle arkadan gösterelim. Burası Hisarönü. Buranın güzelliği. Hı?
Burada da bir köpüş var.
Çok bir şey boş. Böyle arkadaşlarımız var. Ama buranın güzelliği ne? Asıl güzelliği şu hemen arkada karavanların olmuş olması. Bak bizim karavanımız da orada. Hadi gel beraber toplayalım. Karavanı toplarken ne yapmamız gerekiyor?
İlk önce tuvaleti kapatmamız gerekiyor.
Tuvaleti boşaltacağız.
Evet.
İçindeki suları boşaltacağız. Gri suları atacağız. Tentemizi kapatacağız. Sen ne diyeceksin?
Siz o tuvaletin suyunu boşaltırken ben çekerim.
Tamam bak böyle burada tentemizi kapatacağız. Gerekli bütün her şeyi buraya koyacağız. Hortumları, fişleri vesaire hepsini. Bisikletleri tabii ki şu arka tarafa koyacağız. Bisikletleri nasıl koyacağız? Gel göster bana.
Tamam.
Bakalım becerebileceğim mi? Hemen koymayacağız da nereye koyacağımızı göster.
Buraya yatağın arkasında böyle bir yer var. Buraya böyle koyacağız işte.
Burası ranzamız var.
Evet.
Bu ranzanın bu alt tarafı böyle kalkıyor. Buraya da iki tane bisikleti koyuyoruz değil mi?
Hı hı.
Hanımlar içeriği topluyor, kıyafetleri topluyor, bulaşıkları yıkıyorlar.
Evet.
Biz de karavanı toplayıp yola çıkacağız.
Hı hı.
Bu ne kadar sürecek sence?
Bence
Bir saatte halleder miyiz?
1,5 saat falan.
Saat kaç?
Saatim yok ki.
Eti kemik mi geçiyor? Bu kim? Ay Leo. Leo Bey de mi ünlü olacak? Hemen yanıma katar. Bak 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 hemen yanıma katıyor. <laughs> İyi hadi o zaman başlayalım. Bu tuvalet işlerini falan çekmesek olur. Önceki videoda zaten onu anlatmıştık nasıl yapıldı, nasıl edildiğini.
Hı hı.
Tenteyi de aynı şekilde. O zaman biz toparlayalım. Yola çıkarken kamerayı tekrar açalım. Ne diyorsun?
Şimdi ilk önce nereye yapacağız? Şu masaları falan toplayacağız değil mi şuradaki?
Evet, onların hepsi oradaki bagaja.
Evet.
Bunların hepsi oraya sığacak. Al.
Sonra tenteyi kapatacağız.
Evet.
Ondan sonra bisikletleri koyacağız.
Evet.
Sonra bu dışarıdaki bütün her şeyimizi toplayacağız. Onları karavana yerleştireceğiz. Sonra arabayı bağlayıp kalkacağız.
Karavanın ayaklarını da toplayacağız tabii. Yine mi geldi?
<laughs>
Allah Allah, yalamuk ya.
Bira torbası. Gel biraz kamyonetimizden bahsedelim. Biliyorsunuz ki biz mavi Peugeot'umuzu sattık. Çocuklarımız çok üzgün. Hala mavi Peugeot deyip ağlayıp duruyorlar değil mi?
Yo, alamıyoruz.
He?
Ama üzülüyoruz yani.
Ama Skoda'mızı da seviyoruz değil mi?
Evet. Skoda da güzel ama MAPC'yi son bir kere göremedik. Aslında görecektik ama hemen aldılar.
Mavi Peugeot bizim çok şeyimizi çekti değil mi?
Evet.
Karavanımızı kaç kere çekti, nerelere götürdü, biz 7 kişi getirdi getirdi. Sizi büyüttü ya.
Evet yani 11 yıldır bizimle.
Evet ama Skoda'mız şimdi benzinli olduğu için, bir de tabii DSG şanzımanı olduğu için karavan çekmek için ona biraz acıdık doğrusu.
<laughs>
Acıdığımız için de çeki demiri takmadık. Bir pick-up almaya niyetim var karavan için. Tabii ikinci el bir pick-up alacağım. Biraz daha eski bir pick-up. Bu arada öyle Navara'ydı, L200'dü, işte Ranger'dı vesaire öyle bir pick-up'ınız varsa ya da çevrede böyle satan uygun fiyatlı, böyle kondisyonu düzgün olsun, kazası belası olmasın ama işte dışındaki boyasında vesaire sıkıntılar olabilir. Onları biz hallederiz. Bir pick-up'ınız varsa aşağı yorum olarak yazarsanız belki iletişime geçer. Sonraki aracımız olur değil mi? Çünkü pick-up'ı sevdik.
Evet. Bence de güzel yani.
Evet. Peki buraya nasıl geldik?
Buraya ilk önce aslında biz Datça Aktur diye bir kampa gitmiştik.
Hı.
Orada bir kaldık herhalde 4-5 gün.
Bir hafta kaldık.
Ha, bir hafta.
Sonra da biraz burada kaldık. Sonra da gidiyoruz.
Aynen.
Ama buraya geldiğimiz neyle geldik? Bak bununla geldik. Değil mi? Tabii pick-up tecrübem daha önce olmadığı için, yani pick-up'la daha doğrusu karavan çekmediğim için, ama herkes de böyle mutlaka pick-up almalısın. Pick-up çok iyi oluyor bu konuda. Arkanda hissetmiyorsun falan dedikleri için ben de çeki demiri olan test araçlarını tek tek sordum. Ford'larda çeki demiri varmış. Ve bir tane dediler ki sana o zaman bir Raptor verelim. Raptor'la git dediler. Raptor da bu işin babası zaten değil mi? Baksana. Tabii Raptor yenilendi. Zaten yenisini kullanmıştık İspanya'da. Onun da lansman videosunu şu yukarı koyarım. Oradan izleyebilirsiniz. Bu eski modeli. Eski model derken güncel modeli ama yenisi de bu aralar geldi. Bu özel bir otomobil. Özel otomobil derken 2 litrelik dizel bir motoru var. 213 beygir gücünde. 500 Nm torku var. Ama daha önemlisi arka süspansiyonu biraz daha farklı. Ön süspansiyonları Fox. Fox da zaten Amerika'nın en iyi off-road süspansiyonlarından biridir. Zaten bak şöyle bakarsanız da otomobil geniş. Daha bu kadar geniş olduğunu görüyorsunuz arkadan ve önden iz genişlikleri. Bakın şöyle de bir çeki demiri var. Hatta şöyle içinde göstereyim öncesinde. Çok güzel koltukları var. İşte bütün zaten ADAS sistemleri vesaire, şerit takip asistanları, otomatik far, xenonlar, menonlar bu otomobilde hepsi mevcut. 10 ileri bir şanzımanı var bu arada. O yüzden otomobilin şanzımanı da gayet iyi, performansı gayet iyi. Yani öyle bir çekti ki hiç arkamızda sanki hiçbir şey yokmuş gibi. Tüyür kütür götürdü. Mutlaka bir pick-up almam lazım. Arkada yine 4 kişi ekstra, 2 çocuk, 2 de büyük olmak üzere seyahat ettiler. Arkada tabii bagajlarımız. Bakın böyle bir çeki demiri var. Yine Ford'un kendi çeki demiri. Şunu takıyorsunuz.
Fıstık gibi çekiyorsunuz. Neyse hadi biz toparlanalım değil mi?
Evet.
Karavanımızı toparlayalım. Fazla vakit kaybetmeyelim. Sonra buraya bağlayalım. Bağlarken belki sen yine çekersin. Yolda da sonra birkaç video daha çekeriz.
Tamam. Olur.
Olur mu?
Olur.
Sonra da zaten cüceye. Gelirken bayağı zor geldik. Bayram trafiği olduğu için 16 saat sürdü.
16 saat ha.
Şimdi herhalde bir 12 saatte gider miyiz? Hoştur diye tahmin ediyorum.
Yani 12 saat olmayabilir ama 13-14 vardır herhalde.
Bence 12 saatte gideriz. Siz fazla durmazsanız ha. <laughs> İyi hadi o zaman.
Siz veriyorsunuz molayı, biz değil yani.
Doğru. Bu arada unutmadan Efe de Roblox oynuyor. Bayağı da iyi olduğunu söylüyor. Bir tane de YouTube kanalı var.
Evet yani. Hı hı.
YouTube kanalının ismi ne?
Efe Ertem.
Şuraya o zaman onun da linkini bırakalım, değil mi? Buradan Efe Ertem YouTube kanalına gidip abone olabilirsiniz.
Evet.
Eğer siz ya da çocuğunuz böyle Roblox'a falan meraklıysa Efe'ye abone olursanız seviniriz. Bakalım kaç abone olacak. Şu anda kaç abonem var?
7.
7 aboneymiş. Hadi biraz onu coşturalım arkadaşlar. Senin var mı YouTube kanalın?
Ama arada sırada Naz'la videolarıma girecek yani.
Evet. Naz da videolarında var zaten. Bunu da dipnot olarak ekleyelim ve devam edelim. Bak böyle uzaktan kumandayla alıyoruz. Sonra oraya bağlayacağız. Bak böyle. Oo.
Tamam.
Şeye mi geldi? Sistem oturdu. Kontrol et bakalım Efe. Sen de arkaya geç.
Tamam.
Tamam, çalışıyor.
Hepsi tamam.
Heh, öyle daha iyi oldu. Şunu arabaya alayım. Devamlı beni mi çekiyorsun ya? Kameramanım nasıl arkadaşlar? Bak kameramanım bu.
Merhaba.
<laughs> Efe Bey kaçta çıktık?
13-18.
Kaçta varacağız? Sen 13 saat mi diyorsun?
13 saat.
Ben 12 saat diyorum. Hadi bakalım. Gazlayayım o zaman.
<laughs> Bu arada yakıt tüketimiyle ilgili bir bilgi vereyim. Şuradan görebiliyor musunuz bilmiyorum ama 13.2 litre yakıyor. 100 kilometrede 13.2 biraz fazla gibi gözükebilir ama bunun zaten orijinal yakıt tüketimi de katalog verisinde kendi başına boşken 9 litre civarında karması. Arkada kocaman bir karavan, içeride 5+1 kişi. Tabii bir de bagaj dolu, arka dolu. Gayet normal bence. Ben daha fazla bekliyordum açıkçası. 1224 kilometre yol yapmışız. Hey maşallah. Bak şimdi yokuş yukarı mesela kalkıyoruz. Daha doğrusu kalkacağız.
Gerçekten abi misin?
Bana mısın demiyor bak. Efe Bey kaç sene kaldı? 7 sene sonra mı sen götüreceksin artık? Ben yoruluyorum artık, sen götür. Aslında karavan çekmek çok gözden büyütülecek bir şey değil bence. Araç 2 litre ve üzeri olursa ve dizel olursa tabii, torklu olursa bunun gibi 500 Nm civarı. Gerçi 300 ve üzeri bence yeterli. Fıstık gibi çıkabilirsiniz. Çok korkulacak bir durum yok. Tabii bizim karavan da hafif ve ince olmasından dolayı diğer karavanlara göre. Çünkü diğer karavanlar genelde 2.30 oluyorlar genişliği. Bizimki 2.10 civarı. 1000 kilonun da altı olduğu için hem çekmek daha kolay hem de böyle aralardan derelerden geçerken manevralar vesaire daha kolay. Sanırım Raptor'ın sağ ve sol aynalarının dışları, yani en dışları bizim karavandan daha geniş. Karavan bundan dar yani. Yani bunun geçtiği her yerden karavanda geçer. Yani ekstra ayna uzatma takmaya bile gerek kalmadı. Deve bağırtan yokuşları başladı. Akyaka'dan yukarı doğru tırmanırken burası en sıkıntılı yer rotadaki. Acayip dik, bir sürü U viraj. <laughs> Raptor'a bak be. Yavrum. 3 küsür ton kendisi. 500 kilo biz varız içinde. Arkada bir yine 1.200, 1.300. 5 tondan fazla. Hala ayağımda gaz var. Evet, 2 saat yol gittik. İlk durağımız neresi? Köfteci, Çine.
Çine mi?
Evet, Çine'den geçerken hep köfte yeriz biz. Ama bu sefer Mehmet Zengin'de yiyelim dedik. Buranın güzel yerlerinden biri.
Ha.
Yemeğimizi yedik. Şimdi ne yapacağız? Hazır buradayken şu karavanın tozunu toprağını bir atalım. Bayağı kirlendi çünkü, baksanıza. Bu arada bu yolu çok gidip gelenler vardır. Çine'de başka nerede yenir? Bir sonraki gelişimizde en azından ona bakalım. Yine aşağı bir yorum atarsanız seviniriz. Sadece camları böyle özel plastik olduğu için buraları fırçalamamak gerekiyor. Geri kalan yerleri normal yıkıyoruz. Durduğunuz zaman bayağı böyle çamur toz bilmem ne oluyor. Onların en azından üstünden geçmiş oluruz. Sonra da zaten bizim kampinge çekince bir daha bir yıkarız. Oh, pırıl pırıl bıcı bıcı. Aslında basit bunu yıkamak ya, dümdüz şey. <laughs> Duvar gibi.
Arabalar gibi değil abi ya.
Karavana bıcı bıcı. Sen de yıkayalım mı? Çok sıcak. İstanbul'da da böyle geniş alan yok ya. Götür yıkattır bir yerde.
Oo, pırıl pırıl oldu. Tamam mı?
Evet.
Naz, işlem tamam mı? Arabayı da Naz yıkadı. Oo, pırıl pırıl oldu. Tabii cüceye gidince bir daha üstünden geçeceğiz. Tavana çıkacağız. Özellikle güneş enerjileri bayağı tozlandığı zaman şeyini azaltıyor, kapasitesini. Dolayısıyla tavanı bir güneş enerjileri falan iyicene yapmak lazım. Teşekkür ederiz. Güzel yedik. Görüşürüz. Yola devam. Ve otobana çıktık. Bundan sonrası artık kolay. Saat kaç? 17:21. Yani yaklaşık 4 saat geçti. Zor yolu atlattık. Bundan sonrası otoban. Ne diyor bize? 6 saat 39 dakikada varırsınız diyor. Yaklaşık yine bir 600 kilometre kadar yolumuz var. Ben de böyle 100-110 kilometre sabitle nasıl şerit takip asistanımız var. Adaptif cruise kontrolümüz var. Rahat rahat gidiyorum bakın. Ayaklar serbest. 13.4'te 100 kilometrede ortalamamız devam ediyor. Öyle spoilerim olsa ben de gidemem zaten. Baksana şuna. Adam bayağı duvar örmüş bagajı. Bu arada tabii pick-up'ların hız sınırları normal otomobillere göre biraz daha düşük. Arkada karavan çekiyor olmak bir şey fark ettirmiyor bildiğim kadarıyla. Çektiğiniz araç burada daha önemli. O yüzden 100-110 km gibi hızlar otobanda bizi herhalde ceza yemeden İstanbul'a kadar ulaştırır. Bir sonraki durak 263 km daha gider diyor. O 203 kilometrelerde falan bir benzinci bulur, yakıt ikmali yapar, yola devam ederiz. Herhalde bundan sonra durmayız, çocuklar uyur. Umuyorum. Bu arada normal Ranger'da var mıdır bilmiyorum ama Raptor'da römork kontrol de var. Yani arkaya römork taktığınız zaman otomatik olarak arkadaki römorku algılıyor. Burada bakın römork kontrol devrede. Herhangi bir savrulma anında ya da işte böyle dengesizlikte otomobili daha iyi bir şekilde dengeliyor. Arkada karavan ya da çektiğiniz bir römork vesaire bir şey olduğunu görünce, daha doğrusu algılayınca ona göre çalıştırıyor ESP'yi de. Ve saat 18:35 İzmir Otoban. Güzel geldik. Tabii geniş araç olduğumuz için böyle geniş geniş geçelim rahat rahat. Bu arada arkada nasıl bir görüntü var onu da size göstereyim. Güzel değil mi? Tabii biraz yorulduk. Starbucks. İzmir otobanına girince ilk durak bu. Hem arabaya yakıt ikmali hem de kendimize kahve ikmali. Orada tabii böyle rahat rahat park edemiyoruz otomobilleri park ettiği yere. Nasıl görüntü? Şöyle bir foto. Şlaks. Çok güzel. Devam. Biz kahvemizi aldık. Hayvanda yakıtını alsın değil mi? Bakalım.
Var mı başka bir eksiğiniz? AdBlue, Cantuyu.
AdBlue aldık abi yoldan. Teşekkür ederiz.
Camını silelim mi?
Cam da temiz gibi. Nasıl istersen. Teşekkür ederiz ilginize. 92 kilometre menzil kalmıştı. Bakalım şimdi kaça çıkacak. Çeyrek depo kadar vardı. Almaya başladık. Kaç olur? Bence bir 70 litreye yakın alırız. 70 almayız da 63 falan alırız. 1500 lira. 61.31 litre. Şu görüntü çok iyi baksanıza ya.
Tam bir ayı. Evet, hayvanı da besledik. Artık İstanbul'a kadar herhalde bir daha beslenmez. 482 kilometre daha gider diyor. Yolumuz ne kadar var? <laughs> Gerçi navigasyon otoban yapılmadan önce yapılmış. Benim tahminimde 5 saat kadar daha var. Saat 7. İşte dediğim gibi 12 gibi orada oluruz. Bilemedin. 1. Bakın bu arada bir dipnot. Şurada görebiliyor musunuz? Kaçıncı vitesteyiz? 10. Otomobilin tabii şanzımanının 10 ileri olması, bak en büyük avantajı ne biliyor musunuz? Neredeyse 1500 devirde gidiyorum. 1550, 1600 değil yani. Ve 110'la gidiyorum. Böylece ne oluyor? Serin serin otomobil hiç zorlanmadan arkada karavanı çeke çeke böyle gidiyor. Böylece ne yapıyor? Az yakıyor. Çok zorlanmadığı için de rahat gidiyor. Çok oranlı şanzımanların en büyük avantajı zaten bu. Uzun yolda çok iyiler. Hemen bir de Fox süspansiyondan bahsedeyim. Fox süspansiyon aslında biliyorsunuz baja için yapılmış. Baja aslında ne? Biliyor musunuz baja yarışları? Biraz daha böyle hızlı offroadlar. Yani rally'nin offroad versiyonu gibi düşünün. Çok hızlı gittiği zaman otomobil fazla sekmiyor. Biliyorsunuz pick-up'lar bir başladı marka tarafı böyle seker seker bir türlü durmaz. Yani yol düzelir, o hala sekmeye devam eder. Ama bunlar da sürekli bu şekilde gövdeyi sabit tutarak amortisörler bütün görevi ve darbeyi alıyorlar. Böylece hem güvenli hem de hızlı gidebiliyorsunuz. Tabi burada biz Fox süspansiyonları kullanacağımız bir durum olmadı. Sadece karavan çektik. Ama şöyle de bir durum var. Sadece offroad için düşünmemeniz lazım bunu. Kaliteli ve iyi bir süspansiyon yolda da otomobilin bütün karakterini değiştiriyor. Yani bir pick-up'ta gibi değiliz. Arkamız da dolu, arkadakiler hiç rahatsız olmadı. Arka taraf hiçbir zaman için sekmiyor. Tabii şöyle de bir durum var. Arka tarafta sürekli bir baskı var. Hem araba dolu, hem bagaj, daha doğrusu arka kabin dolu ve arkada tabii karavanın da vermiş olduğu bir dikey güç var otomobilin en arkasından. Onun da bir 50-100 kilo civarında olması gerekiyor. Karavanı yerleştirirken biraz ona dikkat etmeniz gerekiyor. Tabii onu ölçemiyorsunuz. Onu ölçebileceğiniz ön tekerlekler var. Ama tabii onlar biraz daha üst donanımda veya işte daha sonradan alabileceğiniz donanımlarda geliyor. Onu ben tercih etmedim. Ona daha doğrusu o kadar para vermek istemedim. Fakat tahminlerime göre yine bir 60-70 kilo kadar da bence basıyordur arka tarafa. O da tabii otomobilin dengesini arttıran bir unsur aslında.
Evet, saat 22.40. Daha 10 saat olmadı. Yaklaşık 9,5 saat oldu. Ve Osman Gazi gişelere giriyoruz, köprü gişelerine. Tabii merak edenler olacaktır. Karavan çektiğin zaman hangi sınıftan yazıyor? Sınıf 5'ten yazıyor. Arkada karavanı zaten tespit ediyor buradaki sensörler. Otomobille de geçseniz bir sınıf yüksek diyor ve ona göre sizden ücret alıyor. Bakalım şimdi ne diyecek? Bak sınıf 3 dedi. Dedi ki 464, 5. sınıf. Oh, oh diyorum ama bunlara daha henüz zam gelmedi. Bence 2 katı falan olacak. Belki daha fazla. Çünkü yolda şimdi bir yemek yiyorsunuz 1000 lira. Her mola 1000 lira. Minimum. Giden mola verirdik, 300-400 lira para verirdik. Otoyolda o kadardı. Otoyolunda o kadar olması lazım. 1000 liralara çıkması lazım. Bu arada İzmir'den Bursa'ya da 400 lira yazdı. Yani toplamda 864-870 lira gibi bir para, otoyol parası vermiş olduk. Bu arada iki depoda benzin yaktı. Şimdi köprünün güzel manzarasıyla sizi baş başa bırakayım. Bu arada tabii insanlar arkada uyuduğu için böyle biraz daha radyoda böyle şu sesli gece şeyleri vardır ya programları. Biraz ona benzedi. Şimdi sonraki hedefimiz Cüce Camping. Yaklaşık herhalde bir 60 kilometre falan kaldı. Belki bir fırt daha fazladır. Kuzey Marmara Otoyolu'ndan gideceğiz. Karavanımızı yerine koyacağız. Ondan sonra eve gidip bir güzel uyku, güzel manzara, köprüleri seviyorum. Evet, korku filmi gibi. Saat kaç? 12.15. 11 saatte geldik ve karavanımızı, gözüküyor mu bilmiyorum ama <laughs> evimize, Cüce Camping'e bıraktık. Söktük, buraya bağladık ve artık eve dönme zamanı. Şimdi artık yarın sabah otomobili bırakacağım. Bırakırken son böyle yorumlarımı yapar. Öyle videoyu kapatırım. Artık hadi bize yatma vakti. Bayağı yoruldum. Görüşürüz. Güzel bir yolculuktu. Sağ ol Raptor. Sabah 9. Yine düştük İstanbul trafiğine. Oysa ne güzeldi tatil. Şimdi hemen bir Z raporu vereyim otomobili bırakmadan önce. Çünkü bırakmaya gidiyorum. Bakın 2038 kilometre yol yapmışım. Yol bilgisayarı verilerine göre 36 saat kadar, hatta 37 saate yakın otomobil çalışmış. 14.3 litre yakmışım. Şimdi tabii bu değerler biraz fazla gözükebilir. 14.3 özellikle. Fakat daha önceden de bahsettiğim gibi zaten bu otomobilin verileri 10 litre civarı. 9 litrelerde dolaşıyor. Tabii karavan çektiğiniz zaman %50 kadar fark ediyor yakıt tüketimi. Hatta bizim Peugeot'da daha da fazla fark ediyordu.
Yaklaşık 10 litrelerle falan onunla da çekebiliyordum. Ben 15-16'lar bekliyordum bu otomobilden. Bir de şöyle bir durum var. Dönüş yolu boyunca komple 110'a sabitledim ve 110-115 kilometre civarında cruise kontrolle geldim. Bütün yolu neredeyse, özellikle otobanları. Eğer onu 100 civarına ya da 95'lere falan çekseydim bu değer muhtemelen 11-12'lere kadar inerdi diye düşünüyorum. Şimdi yolculuğumuzu özetlersek, karavandan mı bahsedeyim, Raptor'dan mı bahsedeyim, çocukların mutluluğundan mı bahsedeyim, denizden mi bahsedeyim? Her şey çok güzeldi. Özellikle Raptor <laughs> beni inanılmaz mutlu etti. Hatta şu anda keşke bırakmak durumunda kalmasam da şöyle biraz assam arazide, dağda, bayırda. Böyle yan yan gitsem bizim Murat Bostancı gibi. Bir de tabii bu otomobilin biraz kondisyondan da bahsetmek lazım. 70.000 kilometre oldu otomobil. Bu araç birçok teste katıldı, birçok organizasyona katıldı. Hatta Transanatolia'ya yarışa bile girdi. Ve hala hiçbir yerinden tık gelmiyor. Kütür kütür çalışıyor. Acayip istedim bir Raptor'ım olsun, biliyor musunuz? Acayip istedim. Hatta böyle bizim çer çöpü satıp da bir Raptor'a mı girsek diyorum ama hiç girilecek gibi de değil. İnanılmaz pahalı. Neyse, bir sonraki seyahatte belki yeni Raptor geldi. Yeni Raptor'la karavanı çekeriz. Yani bunlar için karavan çekmek hiçbir şey. Yani bagajı dolu bir otomobil gibi basıyorsun gidiyor. Çok acayip. Çok hoşuma gitti. Peki buradan çıkarılacak özet ne? Bir kamyonet alınacak. Dört çeker olmasa da bir kamyonet alınacak. Bakınmaya başlayalım. Böyle düzgün, sağda solda, eşte dosta, mahallede kamyonetler varsa derler ya, dosta gider. Boyası falan önemli değil daha önceden dediğim gibi. Biz onları hallederiz. Biraz böyle kişiselleştirme de yaparız. Çok güzel ona böyle jantlar var. Jant Max. Alacağım onlardan. Bir de güzel lastikleri de koydum üstüne böyle Scorpion'ları. Of. Karavanla ilgili daha fazla video gelmesini istiyorsanız ya da belki Raptor'la ilgili, kamyonetlerle ilgili daha fazla video gelmesini istiyorsanız aşağı yorumlarınızı bolca bekliyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Kanalımıza zaten abone olduğunuzu düşünüyoruz. Eğer abone değilseniz abone olup özellikle o çan simgesini tıklayıp bildirimlerinizi açarsanız biz her yeni video yüklediğimizde ilk izleyenlerden biri de siz olursunuz. Bu arada Efe'nin de ricasını kırmayalım. Abone olalım, olur mu? Şaşırsın kerata. Hadi görüşürüz. Hoşça kalın.